Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala hayri halqillah. Arap Dili Edebiyatı Türkçeden Arapçaya çeviri dersinin 36. Konusu, metni. İyas ibn Muaviye. İnne İyas ibn Muaviyetel kadiye, kadi olan Muaviye'nin oğlu İyas, kâne idi min ekabiril ukalâi, akıl ehlinin büyüklerinden idi. Ve kâne akluhu yehdihi ila suluki turukin, ve kâne idi akluhu onun aklı, yehdihi onu ulaştırıyordu, ila suluki turukin, o yollara onu sülük ediyordu ki la yekadu yaslukuha, o turukların, o yolların sıfatı nedir? La yekadu, yani neredeyse olmuyordu. Yaslukuha, onu yani sülük etmiyordu. Kimi? Men lem yehtedi ileyha. Daha önce o yola, ileyha o yola, o yola daha önce gitmemiş, o yola daha önce hidayet olmamış kimselerin gidemeyeceği yola. Yani daha önce o yolda yürüyüp tecrübesi olmayan insanların gidemeyeceği yolda aklı onu o yollarda yürümesine, sülük etmesine sebep oluyordu. Böyle akıllı bir insandı. Hani bir insan bir yolda yürür, bir dalda yürür, tecrübe edinir. İkinci defa yürüdüğü zaman rahat yürür. Ama o hiç yürümediği yollarda, daha önce tecrübesi olmayan yollarda aklıyla çok rahat bir şekilde o yollarda yürüyebiliyordu. Fekâne idi kim? Kadı İyas. Min cümletil vakai'i, min cümletil vakai'illeti, o vakaaların cümlesindendi ki sadaret minhu, kendisinden oluşan, sudur eden, meydana gelen vakalardan bir kısmı idi. Ve şehidet lehu bil aklir racihi, ve bir de tercih edilen aklın şahit olduğu vakalardan idi. Vel fikril kadihi, bir de o fikir ki, o fikrin sıfatı nedir? Kadihi, yani parlayan, parlak olan fikirlerin Nedir? Şahitliğindendir. Yani fikrinin ne kadar parlak olduğunu, aklının nasıl tercih edilen bir akıl olduğuna şehadet eden, kendisinden meydana gelen bir kısım, bir cümle vakalar, oluşan hadiselerdendir. Şimdi onları zikredecek. Yani Kadı İyaz'ın ne kadar parlak bir fikre, ne kadar yani geçerli bir görüşe, bir akla sahip olduğunu, tercih edilen bir akla sahip olduğunu gösteren deliller, vakalar, hadiseler. Ennehu kâne fî zamanihi raculun. Şen durum şudur ki, kâne fî zamanihi raculun. Onun zamanında bir adam var idi. O adamın sıfatı da meşhurun, meşhur idi. Beynen nasi, insanların arasında meşhur idi. Şöhret sahibi, bilinen birisi idi. Ne konusunda, hangi konuda? Bil emaneti, emanet konusunda. Yani güvenilirlik konusunda meşhur idi. Fettefaka enne raculen erade en yehucce. Fettefaka, ittefaka yani aniden, yani birden, bir anda, enne raculen bir adam böyle tesadüf etti. Yani aniden bir karar verdi. Erade, irade etti. En yehucce, hac etmeyi masdara çevirdik. Hac etmeyi irade etti adamlardan biri. Feevda'a, emanet bıraktı. İnde zâlike raculi. El emini sıfatı nedir? El emini. Emin olan bu adamın yanına da emanet bıraktı. Evda'a yani vedi'a, yani emanet bıraktı. İnde zâlike raculi, bu adamın yanında, el emini, emin olan, güvenilir olan. Ne bıraktı? Kisen, bir kis, bir kese. Fihi, o kesenin içinde vardı cümletun mine zehebi. Altından bir şey bulunan bir keseyi, bir kısım yani altının bulunduğu bir keseyi bu emin, güvenilir insana bıraktı hacca gitmeye niyet ettiği zaman. Thumma hacca. Bu emanetini bıraktıktan sonra hacca gitti. Yani hac etti. Felemma ade min haccihi, felemma ne zaman ki ade döndü, min haccihi, kendi haccından döndüğü zaman, cae ila zâliker raculi, cae geldi, ila zâliker raculi, bu adama, bu vasfını zikrettiğimiz emin adama, ve talabe kisehu, ve kendi o kesesini ondan talep etti, istedi. Minhu, o emanet bıraktığı güvenilir kişiden. Fe enkerehu.
Bu talabın akabinde fe enkerehu. Bu adam, güvenilir adam da inkar etti. Hu, o keseyi, o emaneti, o vediayı. Ve cahadehu. Evet, onu inkar etti ve onunla tartıştı ve inkar etti. Fecae. Bunun akabinde fecae ila kadi. Kadiye geldi. O hangi kadı? İyasina. Kadı İyas'a geldi. Ve kassa aleyhi. Ve kısa etti. Kime? Kadı İyad'a. El kıssete. O kıssayı, olan hadiseyi ona kısa etti. Fekale el kadi. Fekale dedi. Kim dedi? El kadi. Kadi dedi. Hel ahbarte, hel istifamiye, hel ahbarte, sen haber verdin mi bidalike, bu hadiseyi, ahaden, herhangi bir kişiye, gayri, benim dışında. Benim dışında bu hadiseyi başka birisine haber verdin mi, anlattın mı? Kale dedi ki la, adam hayır dedi. Kale, kadı dedi ki fehel alimer raculu, fehel istifham yine, alimer raculu, bu adam yani bildi mi, yani biliyor mu? Enneke eteyte ileyye, enneke sen, eteyte geldin, ileyye bana, yani senin bana geldiğini bu adam biliyor mu? Kale la, dedi ki hayır. Kale insarif, dedi ki o zaman dön, sarf ol, yani dön git. Vektum, bir de bunu ketmet, yani bunu gizle, konuşma. Neyi? Emreke, bu işi, bu anlattığın meseleyi de yani kapat, ketmet, anlatma, ketmet, yani gizle, konuşma. Thümme sonra ud ileyye, dön bana. Ne zaman? Ba'da gadin, yarından sonra. Gadin yarın, ba'da gadin yarından sonra. Yani 2 gün sonra bana dön. Gel yani. Fensarafe, fe insarafe yani. Fensarafe. Bu adam da insiraf olup gitti. Yani ayrılıp gitti kadının yanında. Thümme belli bir süre sonra innel kadiye, kadı da'a çağırdı. Zâliker racule, bu adamı çağırdı. Er-racul marifedir. Hangi racul? Müstevda'a sıfatı da bu emanet bırakılan güvenilir kişi. Fekale lehu, ona dedi, kad hasala, tahkik içindir. Kad hasala indi, benim yanımda hasıl oldu, oluştu.
Gerçekten benim yanımda hasıl oldu, oluştu. Ne? Emvalun, mallar. Ama sıfatı ne? Kethiratun. Çok mallar benim yanımda oluştu. Yani çok malım oldu, çok mala sahip oldum gerçekten. Ve ra'eytu, ve ben gördüm. Yani ben şu görüşe vardım. Burada ra'a yani bir görüş, bir karar. En uveddi'aha. Ben neyi gördüm? Hangi görüşü? En uveddi'aha masdara çevirdik. Onu emanet bırakmayı, indeke senin yanında. Senin yanına onları, o çok mallarımı emanet bırakma görüşündeyim. Bu görüşe, bu kanıya vardım. Fezheb, git ve heyyi, hazırla leha, o mallar için. Mevdi'an, bir yer. Ama sıfatı nedir? Hasinen, güzel korunaklı bir yer yap bu mallar için. Femmeda, bunun üzerine, bu söz üzerine gitti. Zâlike raculu, bu adam. Akıp gitti. Ve hadara, ve geldi, hazır oldu. Sahibul vediati. O vedianın, emanetin sahibi. Hacca gidip emaneti bırakanın sahibi geldi. Ba'de zehâbir raculi. Bu adamın gitmesinden sonra. Zehâbir raculi mudaf mudafun ileyh. Zehâbir raculi. Bu adamın gitmesinden sonra emanetin sahibi geldi. Hazır oldu. Fekâle lehul kâdi İyas. Kadı İyas ona dedi. İmdi. Şimdi git. Yani imdi. Git. İlâ hasmike. O husumetli olduğun kişiye git. Davalı olduğun kişiye git. Vatlub, utlub. Yani talap et. Minhu ondan, iste ondan. Vediateke. Kendi vediatını. Yani kendi emanetini. Ondan iste. Fe in, eğer şartı ya. Fe in cehadeke, eğer seninle tartışır, inkar ederse fekul lehu, sen ona de bu durumda. İmdi ma'iye, benimle beraber gel. İlel Kadı İyas, benimle beraber Kadı İyas'a gel. Etehakemu, müşareke için etehakemu ene ve ente indehu. Etehakemu, muhakeme olalım. Ena ben ve ente ve sen indehu onun yanında.
Eğer inkar ederse, emanetini vermezse ona de ki gel benle sen Kadı İyas'ın yanına gidelim ve onun yanında muhakeme olalım. O bizim davamıza hüküm versin. فَلَمَّا جَاءَ اِلَيْهِ دَفَعَ اِلَيْهِ وَدِيعَتَهُ. Ya burada bir şey vardır. Demek ki bütün bunları o adama söylemiş ve söyledikten sonra فَلَمَّا جَاءَ اِلَيْهِ, bu adam o emaneti bıraktığı kişiye geldiği zaman defa'a ileyhi, ona iade etti. Vedi'atehu, o emanetini ona def etti. Yani ona bıraktı. Demek ki bunları söyledikten sonra bırakmış. Orada o Kadı İyas'ın sözlerini ilettikten sonra bırakmış. Fecae ilel kadi, ve bunun akabinde o kadiye geldi ve a'lemehu, ona bildirdi bidalike, bu durumu. Thümme, bunu bildirdikten bir süre sonra inne zâlike racule, bu adam, hangi adam? Müstevda'a, emanet bırakılan adam, ca'e ilel kadi, o Kadı İyas'a geldi. Ne halde? Tama'an. İla kadi tama'an. Yani böyle tamakar bir şekilde, arzulu, istekli bir şekilde. Fi teslimil mali, o malın teslim edilmesi konusunda. Kadı İyas demişti ya, benim yanımda çok mal vardır. Bir yer hazırla, oraya koymak için sana emanet olarak bırakmayı düşünüyorum diye. O malı teslim almak için büyük bir istekle, arzuyla Kadı İyad'a geldi. Fesebbehu. Bunun akabinde o geldiği esnada fesebbehu, onu seb etti. Yani kınadı, hakaret etti ona el kadiya. Kadı İyas ona seb etti, onu kınadı, azarladı ve taradahu, ve onu kovdu. Ve kânet hâzihil vâki'atu, bu vakıa, bu olayın olması min ma, ellezî manasında mindendan, min ma, yani o şeydendir ki tedullu, delalet ediyor ala aklihi, onun aklına delalet ediyor ve sıhhati fikrihi, ve fikrinin doğruluğunu, sahihliğini ne yapıyor? İşaret ediyor. Kadı İyas ne kadar böyle sağlam bir fikre, bir düşünceye sahip olduğunu ve aklının ne kadar doğru olduğunu, sahih olduğunu bu vakayı, bu hadiseyi çözmesinde ne yapıyor? Kendini gösteriyor. Delil olarak bunu söyleyebiliriz. El mustatrafu fi kulli fennin mustazrafin, sayfa 43. Oradan alıntı olarak alınmış metnimiz. Biz de bu şekilde çevirdik.